Evet, biz Osmanlı torunuyuz. Osmanlı torunu olarak da Osmanlı'yı geri getirdik biliyorsunuz. Ama bu sefer dijital ortama aktardık. Burada dünyayı fethediyoruz. Her yeri istila ediyoruz. Biliyorsunuz bizim meşhur Osmanlı tokadımız var. Burada da bunu tokatlıyoruz. Yoksa onlar mı bizi tokatlıyor? Dünyaya hakimiz. Bilmiyor musunuz? Biz bu oyun oynadıkça bunu daha da geliştiriyorlar. Biz de böylece fethetmiş oluyoruz. Adamların kafası çalışıyor. Onlar üretir, biz savaşırız. Bizim işimiz bu. Şimdi bunu üretmede ne var ki? Önemli olan ata binmek. Hangi biriniz ata biniyor? Binebiliyor mu ata? Bunlar Allah'a, ahiret gününe iman etmedikleri halde mallarını insanlara gösteriş yapmak için harcarlar. Şeytan kimin arkadaşı olursa o ne kötü arkadaştır diyor kitapta. Biliyorsunuz ahirette herkes Arapça konuşacak. Sanskritçe vardı, onu konuşuyorduk. Arapçayı ne bilelim. Ahirette öğreneceğiz diye uğraşmadık bu dünyada. Ahirete bıraktık.